Sizi burada görmek, camiada görmek, esnaf camiası içerisinde görmek e, beni son derece mutlu etti. Ben bütün esnafım, sanatkarım adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Başarılar diliyorum. Orada özellikle o sanayi, yeni yapılacak sanayi sitelerinin içerisinde, çünkü bütün sanayiler kalkacak buraya. Bütün sanayiler kalktığı zaman burası tamamen pasif duruma düşecek. Yani okulu orada e, uygulamayla eğitim yapıp çocukları buraya getirip burada oraya götürme mümkün değil. Ama orada bizim yapacağımız şey yeni bir okul, dediğim gibi sosyal tesisleri beraber sosyal faaliyet görecek, çocukların rahat oynayacak, top oynayacak. Çocukların buna da ihtiyacı var. Yani sadece bir sınıfın içerisine sokup bu sınıfın çok böyle hava alacağı, çocukların özlem duyacağı, haz duyacağı bir okulun peşindeyiz. İnşallah orada da o okulu da hem TOP'la beraber, TESK'le beraber, milli eğitimle beraber, sizinle beraber, Sayın Valimizle beraber, belediye başkanlarımızla benim e, şimdi e, güzel bir, oraya çok güzel işte ara eleman dedikleri, yetiştiremedikleri, çırak ve halfanın olmayacağı dönemlere geldik. İnşallah orada bir haz duyarak sizin de başında olmak şartıyla yeni bir okulun, yeni bir kompleksin yapılması için en büyük özlem bu. Çünkü insana yatırılan yatırım, en büyük yatırım insana yapılan yatırımdır. Çocuklarımıza yapıyor. Geleceğimiz çocuklar.